Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok uzun süredir, yaklaşık bir yıldan fazladır. Bakın bir yıldan fazladır yapmadığım bir seriyle karşınızdayım. Nasılsınız, umarım keyifli, her zamanki birkaç dostlarım, bu seriyi özledim ben. Bayağı doldu yapmalı. Mega fan yapacağız. Bayağı olduğu için ufaktan bir özet geçeyim. Ben özet geçerken sizler de like atıp atmadığınızı kontrol ederseniz sevinirim. Like'ınızı attığınıza göre ben de hızlı bir şekilde girişim. Like atmadıysanız hızlı bir şekilde like at, abone değilseniz abone ol diyorum. Hızlı bir şekilde dostlarım, şurada gördüğünüz tam 12 tane arabayı, tamam bak 12 tane arabayı. Şu gördüğünüz yoldan gidecekler ve şu gördüğünüz otobana çıkacaklar. Peki burada çıkıp ne yapacaklar? Buradan gidecekler, tamam bak 1, 2, 3, 4 ve 5 tane fana ulaşacaklar ama bu fanlar arasında şu bir seviye 100 km hızla falan bir rüzgar çeviriyor. Şu 150 km, şu 200, bu 250 km derken şu tam 1000 km hızla dönen bir rüzgar var arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz ki arkadaki toprağı falan dağıtıyor, öyle böyle değil. Bu fanın içinden geçecekler. Bakalım hangi fanın içinden geçerken araba uçacak ve uçunca nereye kadar uçacak ona bakacağız. Eğer şöyle bir şey var. Şimdi şurada bir tane görüyorsun ki bölme var. Görüyorsun değil mi? Aa, bu bölme. Bu bölmenin karşısına geçen arabalar zaten birinci olarak sayılacak. Ama Onur da burada şöyle bir şey yapacak. Onur'a soracağım. Bu araba bu fanı geçer mi geçmez mi? Şu kanalı geçer mi geçmez mi? Onur da geçer veya geçmez diyecek. Eğer araba geçerse en uzağa giden araba birinci, geçmez derse burada zaten ölecekler. Buraya geçemeyen arabalar direkt olarak eğlenecekler. Bilgisini verip ilk olarak Sanyok'la başlıyorum. Onur, sence bu Sanyok ilk kanalı geçer mi geçmez mi? Sen onu söylerken ben de hızlanayım yavaştan. <laughs> Geçmez. Niye geçmez dedim peki? Bana mantıklı bir sebep söyler misin? Bu arabanın başı kel mi? Araba bak ne güzel yanlayarak döndü. <laughs> Geçmiş zaten oğlum. Yüksek biraz uçar gider gibi. Yüksek. Oğlum uçarsa zaten geçmesi lazım. Uçmazsa geçmez ki. Sen mantığı anlamadın. Yüksek biraz uçar gider gibi. Manyak mantık anlamamış da. Bak şimdi geliyor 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 geliyor. Burada şuradan bak. Boom, bir koyacak rüzgar. <laughs> Arabanın burnu kırıldı. <laughs> Geçiyor mu? Geçti lan Onur. İlk de eğlendi lan Onur. Al işte al. Ha. Ha, oldu mu şimdi? Ha bak. Geçti. İlk de geçti adam. İlk de. Bayağı iyi gitti. Yani çalışıyor mu? Çalışıyor. Kalite. Dur, 4 çeker alsak çok şeker bir şekilde gider mi? Hem 4 çeker hem çok şeker. Ya Onur 1'de 0'sın işte. Ya bildiğiniz geçti adam. Ulan şaşırdım ha. Aslında büyük arabalar burada geçmemesi lazım. Niye geçti ki bu şimdi? Büyüksün oğlum sen. Kalman lazım. Ağır arabasın. Ulan insan ağır araba ağır kalır orada neyse. Sence bu geçer mi Onur? 4 çeker çok şeker Subaru. Severim. Of sese bak. Geçer. Oğlum vites değiş lan. Lan vites değiş. Abi araba vites değiştirmiyor. Lan vites değişsene.
Araba vites değiştirmiyor. <laughs> Millet egzoz patlatır. Pardon. Patates neydi lan? Patlamış mısır patlatır. Araba egzoz patlatırken vites değiştirmeyerek geldi. İşan geçmez lan. Vallahi geçmesin geçmesin. Kalsın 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 derken Allah be. Oha, kaldığı yere bak. Armut da nasılsın? Subaru kardeş nasılsın? Sen nerede kaldın? Eyvah ko. <laughs> Bildim ben. Aa, ne kadar mutluyum. <laughs> Sen bildin. <laughs> Aga bir şey diyeceğim. Bu araba FPS kaybı bu arabadan mı yaşıyoruz lan? Vallahi bu arabada çok FPS kaybı yaşıyoruz. O yüzden dostlar geçti ama ben bu arabayı yok edeceğim çünkü FPS eyvah. Ulan yok edeceğim derken bir tane daha çıkarttım. Dur şimdi. Eyvah, karıştı ortalık. <laughs> Oğlum dur. Şundan yok edeyim. FPS kaybı var. Oo, direkt 20 FPS arttı. İyi lan iyi. Oğlum o neydi lan öyle? <laughs> Geçti ama olsun, sonuçta onu geçmedi. Geç. Subaru unutmayın. Geçti ama orada asılı kal, tamam mı? Yürü bakayım aslan. Aa, kalite. Kalite dediğim arabaya bak ya. Devrildi lan. <laughs> Lan bu öndeki şey açılsa ya lan. Lan şurada düğme sos, şunu açsak, indirsek, kaldırsak yeri. Vay arkadaş. <laughs> Bir sonraki ekipler kaç arabamız belli oldu. Dur bakayım içinde ne varmış lan bunun motoru. Çıkmadı. Aç lan motoru aç. Motor kapağının gücü yetmedi motor açma. Harbi gücü yetmedi lan. Yürü yürü gidelim neyse. Dur şimdi yavaşlayayım da şurada devrilmesin diyeceğim. <laughs> Arabayla ufak bir hata dedi. <laughs> Bu geçmez ya. Nasıl geçmez oğlum? Hafif bir araba işte. Bu var ya uçar gider tanere. Oğlum bu araba kendi kendine yan yatacak gibi hissettiriyor. Araba sağa doğru kırık gidiyor. Kırık bu araba. <laughs> Neyse bakacağız bakacağız. Şöyle yakın uçayım da şöyle bir koysun bakayım. Hoppa. Ana geçmedi lan galiba. Harbi geçmedi ya. Oha. Şey bile ulaşmadı ki. Nasıl ya? Oğlum. Lan kanal orada küçücük. Ha, rüzgar alanı çok az. Bak bunda rüzgar değmiyor ki bir yere arabanın. Yanları açık ya. Kapılı aralardan geçip gitti rüzgar. Oğlum araba bitmiş ana satayım. Çürük çürük. Vay arkadaş, arabanın kafası koptu lan. <laughs> Araba çürük var. Onur bunu bir yaptırak lan sevabına. Götür bunu bir ustaya falan. Unutmazsan bunu bir yaptırak biz ya bir şeylere. <laughs> Neyse geçemediğine göre silebiliriz. Yürü bakayım tas. Şimdi bak. Rüzgar alana kadar çoksa o kadar rüzgar yiyor. Anlaşıldı. Yürü bakayım aslan.
FPS kaybına bak. <laughs> Araba sağa doğru yatık. Burada bir tane şey patlak. Bak sağa doğru yatık değil mi? Aynen, hafiften yamuk var bak. <laughs> Bu suda kalabilir. Suda. Bakacağız bakacağız. Su yok ki orada. Kanal var işte. İçi boş kanal da of yalnız iyi uçar. Oğlum burada bir şey koptu gidiyor. O ne lan? Bu kopan ne? Çok merak ettim. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu hangi parça? Bu nasıl ayna anasını satayım? Öyle ayna mı olur lan? Öyle ayna varsa boşver gitsin zaten. <laughs> O aynayı kabul etmiyoruz. Bu saatten sonra öyle ayna kabul olmaz. Hoppa kaldı. Ha, çalışıyor mu? Çalış lan. Çalışmıyor. Tüh be. Olmadı. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Başaramadık abi. <laughs> Olmadı lan. Abo olmadı abi. Dikiz aynası. Öyle dikiz aynası mı olur? Araba içi yok ki dikiz aynası bakın. Neyse. Aha. Ahmet kardeşin Zibidi Edition Kartal paket. Büyük ihtimalle kapak resmine de kartal kullanacağız ama dur bakalım. Her zaman da kullanmıyoruz. Bu öyle bildiğiniz kartallardan değil. Gördüğünüz üzere. <laughs> İyi gidiyor ha. İyi uçarsa bir de üf tadından yenmez derken. Hadi bakayım şöyle bir koy bakayım, bak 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 bak. Darbeyi gördün mü? Üf. Lan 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 ne biçim uçtu lan lan ne biçim uçuyor lan lan uçuyor lan uçuyor lan. Oğlum motor nerede lan? <laughs> Arabanın motorunu çalmışlar Onur. Onur arabanın motoru yok. Kim aldı lan? Kim aldı lan? Hangi kim aldıysa getirdi oğlum. Motoru niye videodaki? Kim çaldı lan bu motoru? <laughs> Eyvah. Araba uçmayı severdi. İyi uçardı. Hünerleri arasında aha araba içi dışına çıkmış. İçisi dışına çıkmış. <laughs> FDK bilenler selam olsun buradan. <laughs> Eyvah araba breakdance yapıyor. Güzel geç. Ve Toyota kardeş, bu araba çok değişik bir araba ya. Bu araba ilk geldiği gün dün gibi aklımda. Ne sevinmiştim bu arabayı ben ya. Dede arabaları severim bilirsiniz. Dedeler bizim için candır aga. Bu da en güzel dedelerden biri. Bak görüyor musunuz? Burada ışıklar falan yakıyor. Bu neyi yakıyor? Bu araba çalıştırıyor da. Oğlum bu neyi yakıyor lan?
Bu neyi yakıyor oğlum? Neyse bir şey yakmıyor galiba. <laughs> Hadi gidelim. Dön lan dön dön. Araba dönmedi. Dönmeyi unuttu oğlum, araba düz gidiyordu. Onur araba düz gidiyordu. Sence bu geçer mi? Lan bunda asıl rüzgar 7 alan az da bilmiyorum. Biraz manyak bir şeye benziyor. Onur geçer dedi. Bakalım geçecek mi? Bir koy bakayım rüzgar kardeş. O iyi geçti mi? Geçti geçti. Oğlum altına bak, arabanın komple çürümüş. <laughs> Arabanın altında yer kalmamış. Pastan gözükmüyor lan arabanın altı. Iiii. Onur şunu bir yaptır lan sevabına. Oğlum biraz iyilik yap lan. Bu ne oğlum? Arabanın altına. Arabanın egzozu düşmüş yarısı ya da burada bırakmışlar egzozu. <laughs> Egzozu uzatmamışlar bile. Yalnız amasörlere bak, sıfır ayarında. O nasıl? Bir dakika, hem makas var hem amasör mü var? O nasıl iş lan? Normalde böyle mi gerçekten bilmiyorum ben. Oğlum bu yapılmaz. <laughs> Yeniden alt takım komple değişmesi lazım. Sıfırlanması lazım. Oğlum ikisi de olsun garanti. Ha, garanti olsun diye anladım. Yayı yok bunun. <laughs> Bir de yay koysaydı tam olurdu. Ama neyse. Adamlar böyle yapmışsa vardır bir bildiği. Toyota bu. Buna her şey olur böyle. Acaba gerçekten de böyle mi bu araba? Vallahi merak ettim. Gerçekten Toyota'sı olan biri varsa gitsin arabanın altına baksın. Böyle bir markası varsa 10 numara 5 yıldız olur. Hadi bakayım. Önde de makas koymuşlar. Nasıl ya? <laughs> Öne makas koyulmaz değil mi normalde? Koyulur mu lan makas? Vay arkadaş, merak edildi. Hashtag merak. <laughs> Bilenler yoruma yazsın dostlar. Bir de bir hatırlatma yapayım. Bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu video tamamen mizah amaçlı şeklinde unutmamak lazım. Bu bir oyun yapılan modları ben de mizahi bir şekilde desti böyle videolar çekiyorum, haberiniz olsun. Yürü bakayım Insignia. Hadi bakayım aslan. Sağdan direksiyonlu değişik bir Insignia. Kaç vitesin var lan senin? Ha, 6 ileri. Bu nasıl bir Insignia ya? Vallahi bilmiyorum. Biraz değişik bir Insignia. Şey galiba borucu paket. <laughs> Boru taşıyor. Tesisatçı arabası. O da bak uç bak şöyle. Hop, borular bizi bıraktı. Oğlum arabayı boş ver, borular daha önemli. <laughs> Borular bizi yarı yolda bıraktı. Bizi yarı yolda bırakan borularla biz ileride ah, arabanın altı vuruldu. Lan tam da 4 çeker üstüne çok şeker bir şekilde konmuştu lan. Harbi Onur. Şşş. Lan güzel kondu lan 4 tekere. Başaramadık abi. Neyi başaramadın? Başta düz düştü. E işte düz düş. Bak bu araba düz düşmeseydi, sırt üstü düşseydi büyük ihtimal motor çalışırdı ama düz düşünce bir kırıldı motoru. Bakayım kırılmış mı?
Motor kırıldı mı lan? <laughs> Motor oha tek parça olmuş. Öyle bir kenetlenmiş ki parça sıkışmış ki bak görüyor musun? Hareket etmiyor. Yaprak kımıldamıyor arabanın anasını satam. <laughs> Bunda kırılacak ne var? Üzülmüş aga. <laughs> Neyse. Ve Lada'mız eskilerden. Herkes bilmez bu arabayı ama ah ah. Bu araba ilk geldiği günü bilirim ben. Çok değişik bir arabaydı. Böyle şu el freni çekerek video çekmiştim. Arabanın arka farları böyle kapkara mapkara olmuş, bir şey olmuş. Bu araba hastalanmış ya. Bunun yenisi mi geldi? At bana. Yenisi geldiyse at bana. <laughs> Oğlum sen söyleme, geçer mi geçmez mi? Biz seni boşuna mı koyduk buraya Onur? Ot gibi durdun orada ya. Geçer dedi. Bakalım geçecek mi? İnşallah geçmez de. Ot gibi duran taredimize selam olsun derim. Oha bayağı iyi geçti. Birinciyle oynar. Onur birinciyle oynar. Biraz daha gitseydin kardeş. Harbiden şakaydı lan. Adam şu an birinci he. Bu ipi geçen tek bu var. Oğlum ben şakasına dedim be. Ve motor da çalışıyor ha. Allah iyi. Okey. Laf ettik de adam geçti valla. Oy. Bizim kral başkanı arabasına bak sen ya. Yok lan bu Polo'ymuş. Değil değil. Golf sandım. Bu Polo o ne oğlum? Bu nasıl bir ışık sevdası bir araba. <laughs> Yalnız jantlar çok iyi değil mi lan? Jantları kes. Fero bunu beğendi. Oğlum bayağı iyi olmuş lan. Polo bu, polo polo. Ya ben niye polo ile golfü karıştırıyorum ya? Geçer diyelim. Bakalım Minnoş ne yapacak? Oğlum Minnoş kalsana lan. Oo, bu da iyi gitti. Yerden zıplarsa güzel bir sonuç alabilir de. Şuradan. Oha. Oha. Motor da çalıştı. Birinciliği aldı. Oğlum sevinme lan fazla Lada. <laughs> Lada'nın sevgisi boğazında kaldı. <laughs> Bir dakika sürmedi lan sevinci. <laughs> Dedi ki ya tam birinci oldu diye hava atıyordu. Tam orada kartala falan şekil yapıyordu. Ben birinci falan diye. Lada'nın şu anki yüz ifadesi Onur attığı kedi ifadesi. Net o şekilde. <laughs> Var mı? Oo, bakalım rüzgara sağ karşı nasıl olacaksın? Ya net çok güzel araba ya.
Duvara mı vurdun sen? Neyi duvara mı vurdum sen? Kimi duvara vurdum lan? Hiçbir şey duvara vurmadım ben. 10 numara araba dedim be. Aa yok be, vurmadım. Ne vurması aslında. <laughs> Yok öyle bir şey. Hadi bakayım. Bu geçer mi? Ne diyorsun? Ağır araba ha. Çok ağır. Ona göre. Geçer ya. Oğlum zaten geçmeyen bir tane arabam ne var şu anda? Harbiden en rahat geçer ama onun harbiden rüzgarda bir şey oldu. Rüzgarda bir kaldı orada ya. Aha geçemedi gibi mi? Bir dakika. Geçer mi? Geçmez. Geçmez bu. Bu geçmez. Onur geçmez. Geçmez, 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 geçmez. Oğlum duvara sıfır geçti. Oha. Adam duvara asılı kaldı. <laughs> Bu ne be? Sen nesin? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne be? Bu hangi arabanın? Depo herhalde. Nasıl depo oğlum? Bu hangi arabanın deposu? Kardeşler, arkadaşlar depo isteyen var mı? Bu hangi arabanın lan? Pasta olan bu mu? Bunun mu? Toyota'nın mı? Oğlum bunun zaten kasası var. Neyse kasa orada. Pasta olan olsun. Hediyemiz olsun. <laughs> Geç. Su 7 Xiaomi. <laughs> Hashtag reklam. Severiz. 4 şeker çok şeker bir araba. Bu hızlı bayağı hızlı gidecek şimdi var ya bak. Bunu aslında var ya şuradan bir yerden başladı. Bir tane bile bilemedin ha. Ben mi? Bunu ben seni şaşırtmaya çalışıyorum. Ben hepsini biliyorum. Ben anlarım. Tamam söyle o zaman, bu geçer mi geçmez mi? Hadi bak delikanlı gibi söyle. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Geçer. Geçer dedim. İnşallah kalır. <laughs> Bu geçer ya. Bu bayağı hızlı geldi aslında var ya. Oğlum eskiden hızlı geldiğimizde bu şey rüzgarda arabalar bazen içinden geçip gidiyordu. Ama oh. <laughs> Oğlum yer mi bulamadınız lan? Niye sıkıştınız aynı yere? <laughs> Kocaman arsa var. Bak kocaman arsa var. <laughs> Adamlar tek bir yere buluştu. Neden? Bunlar manyak mı olur? Sen söyle. Lada daha çok önde. Lada daha çok önde. Evet Lada önde. Lada zaten şeyi geçti. Yani çimeni geçti. Neydi bu? Bariyer. Ne lan bunun adı? Buna bir isim koyak. Şu neydi bu? Duran. Neydi şu lan?
Çit, heh, çiti geçti Lada. Biri çiti geçer, biri çitlere takılır. Ne bedava elektrik varmış. Aman. Elektriği duyan geliyor. Şuna bir güncelleme yapın. <laughs> Evet, son arabam Skoda. Ama sesi yok. Ne biçim bir Skoda be. Ben de buna eski hali vardı. Bunu güncelleme getirdiler. Sonra eski hali bozuldu. Eski hali daha güzel aslında. Araba ne yapıyorsun lan? Sesi de gitmiş zaten. Hiç beğenmedim bu arabayı ben. Bu araba bu hali hiç hoşuma gitmedi. Vallahi hiç hoşuma gitmedi. Gitmiyor da. Ne diyorsun, bu geçer mi lan? Çıbık. <laughs> Bak arabayı sürttüm. Geçer gibi yok, gibi yok. Bana kesin bir şey söyleyeceksin. Geçer mi geçmez mi onu söyleyeceksin. Aslan. Aa, geçer dedim. Yalnız yanlayarak girdi. Bakalım nasıl olacak. Uçar gibi. Üf. O ne lan? Şeyi kırıldı galiba. <laughs> Suyla ilgili ya da yakıt deposu falan bir yeri kırıldı. O nasıl bir su çıkartmaktı be? Geçme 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 geçme. Ne oldu lan Onur? Aa, işte böyle geçmez aslan. Biz biliyoruz da konuşuyoruz aslan. Aa, öyle kalırsın işte. Ya. <laughs> Geçseydi. Yo, geçmedi. Buraya geçelim. Yolu geçti mi? Geçmedi. Önemli olan yol. Biz yol dedik. Sil bunu kardeş. Evet, birincimiz kesinlikle uzun bir şeyle Polo. Nasıl geçti hala anlamadım ama iyi geçti. Birincimiz Polo. İkincimiz burada Lada. Üçüncümüz Xiaomi. Dördüncümüz Kartal. 5 5 boş yer ya. 5 biraz karışık. Ortaya çok karışık. <laughs> İlk 5'i söyledik, yeter. Yeter yeter. Adam olur çok ne. Evet dostlar, bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı şekilde unutmamak lazım. Bu bir oyun, oyun yapılan modları ben de mizahi bir şekilde böyle videolar yapıyorum. Neyse, kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Bugünlük bu kadar da Allah'a emanet olun. Bye bay bay, görüşürüz. Bir dakika. Kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Like atmadıysan like'ını yapıştır. Bir de enfes bir yorum bırakırsan tadından yenmez. Allah'a emanet, bay bay.